Bahis soruşturmasında ilginç bir dönemeç yaşandı. Tarihi bir dönemeç de diyebiliriz. Çünkü ilk kez savcılık bahis oynayan futbolcuların isimlerini yayınladı ve Futbol Federasyonu'na gönderdi sanırım. Ee, ne oldu, ne yaşanıyor şu anda?
Şöyle, Futbol Federasyonu aslında e, bahis oynayan futbolcuların adını açıkladı. Bunları da disiplin kuruluna sevk etti. Aslında bunları açıklamasını birçok futbolcuyu biz tanımıyoruz. Ama ve lakin önemli olan burada Süper Lig futbolcuları. Zaten ikinci liglerle, üçüncü liglerle ilgili e, çok da böyle bir e, her şeyin e, bembeyaz olduğu konuşulmuyor Türkiye'de ama Süper Lig'deki futbolcuların bahise karışmış olmaları çok acayip. Yani bunu açıklayan Türkiye Futbol Federasyonu muhtemelen bununla ilgili de yarın ya da ertesi gün bir soruşturma çıkabilir. Çünkü yani bunların içerisinde kaleci olanlar var. Kaleci <laughs> üç gol yemeye bahisle oynuyor olabilir. Beşiktaş'ta iki kişi var. Ersin Destanoğlu'yla Necip Uysal. Alanya'da e, dört futbolcu var. Rize'de iki futbolcu var. Galatasaray'da Metehan Baltacı'yla Evren Elmalı var. Antep'te iki futbolcu var. Göztepe'de iki futbolcu var. Antalya'dan bir futbolcunun adı var. E, Kerem Kayabaşı. Eyüpspor'da Mükremin Arda var. Kasımpaşa'da iki oyuncu var. Ege Albayrak, Ali Emre Yanar. Karagümrük'te iki futbolcu var. Samsun'da bir futbolcu var. Trabzon'da da bir futbolcu var. Boran Başkon diye. Konyaspor'da da iki oyuncu var. Kayseri'de de iki oyuncu var.